Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizin konusu kalbi selim. Selameti sadr. Yani kimin kalbi selim oluyor? Onu anlatacak şimdi. Hasan Efendimiz Hazretleri sohbetlerinde zaman zaman bahsettiği konulardan biri, o gün ne mal ne de evlat fayda vermez.
Evet, evet.
Ne gün? Kıyamette, mahşerde o gün ne evlat ne de mal fayda vermez.
Kesinlikle.
Ancak Allah huzurunda kalbi selim ile gelenler müstesna. Yani Allah'ın huzurunda kalbi selim olarak kabul edilenler mahşerde huzur içinde olacaklar. on beşinci ayetine göre konu olan bu kıyamette kişinin tek kurtarıcı sermayesi olacak olan kalbi selim konusudur. Kalbi selim kavramı selameti sadr ve gönlün ağarması mevzularıyla bütünleştiren Hacı Hasan Efendi rahmetullahi aleyh hazretleri kalbi selimi masiyet arzusundan ve kötü huylardan arınmış, Allah'ı zikirle hayat bulmuş bir kalp olarak nitelerler. Böylesi bir kalbe sahip olabilmenin yolları ise şu hususlara bağlıdır. Bir. Kimler kalbi selim olabiliyor dünyada? Onun özelliği. Bir. Salih kimselerle birlikte oturup konuşmak.
Bu çay senin mi? Yani başkası. O, o çay kimin?
Yani salih kişilerin sohbetinde bulunmak.
O Ha, o, bu da, bu da çay senin. Adamına göre <laughs> şey, adamına göre saydım.
Allah-u Teala'nın salih dediği kullar kimler? Allah'ın rızasını kazanan kullar olmuş oluyor.
Ha iyi.
İki.
Ha, sen kedilere verirsin.
Seher vakitleri Allah-u Teala'ya tövbe istiğfar ile yakarmak. Bizler ne yapacağız? Seher vakti kalktığımız vakit, mesela suhurdan itibaren seher vakti başlıyor. O saatte kalkacağız, namazımızı kılacağız. Namazı kıldıktan sonra güneşin yükselmesine bir mızrak kadar yükselmesi zamanına seher vakti deniyor. O ara ne yapacağız? Tövbe istiğfar edeceğiz. Bu çok önemli. Bir insan tövbe istiğfarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki, Bir insan Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdike ve ene ala ahdike ve vadike mestetatu auzu bike min şerri ma sana'te ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bizembi
Aleykümselam. Abi sen çay içerin değil mi?
He?
fağfirli zunubi fe
Sen çay içerin değil mi?
Kahve
innehu la yagfiru zunube illa ent bi rahmetike
Ka İçmiyor musun çay? Yapmayayım mı?
kahve içtim evde.
ya erhamer rahimin
Evde kahve içtim.
Yemek yiyecek mi?
der ise bir mümin, sabah derse
Yemek yiyecek mi? Çorba. Tabii.
Evde yemek yedim yani.
akşama kadar vefat ederse
Çünkü niyetliydim. Niyetliydim çünkü.
cennetle müjdeleniyor. Akşam derse sabaha kadar vefat ederse, Resulullah Efendimiz hadisi bu. Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. Sabaha kadar bu okuduğum tövbe istiğfarı söylerse gene cennetle müjdeleniyor. Yani bir Müslüman olarak iki sefer tövbe istiğfar etmemiz şart. Bunu da biz zikirlerde bunu öğrendik. Ee, daha doğrusu uzun zamandır bunu bahsediyoruz. Üçüncüsü, namazları gereği gibi kılmak. Yani Allah-u Teala'nın istediği şekilde namazları kılmak. Dördüncüsü, açlığa riayet etmek, az yemek, az içmek, mideyi fazla doldurmamak. Bunda özelliği mübarek aylar geldi. Recep, Şaban, Ramazan, arkasında Ramazan'dan sonra Şevval oruçları var, Zilkade orucu var, Zilhicce orucu var malum. Muharrem oruçları var. Seferde de tutabilirsin ama bugünlerde oruç tuttu ve mideyi az tutarsan o zaman bu grupta, yani ne, neydi grup? Kalbi selim olarak selamet bulacak. Nerede? Allah-u Teala'nın huzurunda, mahşerde. Beşincisi, Allah razı olsun, bizim bir kardeşimiz var. Devamlı Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluyor. Günde mesela yüz sayfa okuyan kardeşimiz var.
Buna bakayım hele.
yüz sayfa her gün okuyor.
Bu taraftaydı değil mi?
Çok enteresan. Öyle kardeşler var. Ama biz ne yapacağız? En azından Kur'an-ı Kerim'de on sayfa okuyacağız.
İşte biraz da şey ayrı.
İşte bunun için diyor ki Kur'an okumaya devam etmek. Kim ki Kur'an okumaya devam ederse bu da kalbi selim olanlardan oluyor. Yani Rabbimin huzurunda hesaba çekilmeyenlerden olanlardan. Kalbi selim konusunda ele alınırken kalbin manevi olarak hastalanması konusunda temas ederdi ayrıca Hasan Efendimiz rahmetullahi aleyh. Kalbin hastalanması Cenab-ı Hak'tan gafil olmakla olur. Bir hale gelmesi başlıca üç sebebi olduğu ifade eden Hacı Hasan Efendi Hazretleri bunları şu şekilde açıklamıştır. Bir, kimler Cenab-ı Hak'tan gafil olanlar şunlarmış. Eğer biz bu kategoriye giriyorsak vay halimize. Onun için bu kategoriden çıkmamız lazım. Bir, şeriata muhalefet hareketinde bulunmak. Allah'ın kanunları, Allah'ın emirlerini muhalefet edersen o kalbi selimden dışarı çıkıl, gafil olur.
Allah Allah.
İki, dünyaya aşırı muhabbet etmek.
Hakkını selim.
Onun süsüne ve zinetine
Mort değil, you mort.
Aa, şey, ha, Allah razı olsun Hamza abi.
iltifat etmek.
Sağ ol.
Aşırı muhabbet edenler dünyaya,
Ha,
Kıtır mı?
dünyanın
şöyle şöyle
İyi mi?
zinetine hoşuna gidenler ne oluyor mu?
Ha iyi, iyi. Biraz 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 da tamam. Güzel, sağ ol.
Gafillerden oluyor.
Allah razı olsun.
Gafiller, o gafil olanlar ise felakete erenlerdir. Evet. Üçüncüsü yine kalbi kasvetli, gafil insanlarla bir arada bulunmak. Şimdi başta ne demişti?
Ben koyayım mı?
Kalbi selim.
Kalbi selim olan insan neydi? Kalbi gafil olmayanlarla beraber olan, Rabbimin sevdiği kullarla beraber olan, eğer Rabbimin gafil olan kullarından olursa Allah'ın sevmediği kişilerle beraber olmaktır diyor Hasan Efendimiz rahmetullahi aleyh.
Biraz sonra. Tamam, biraz sonra ver. Yeter.
Amin. Seyyidil Murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi bizi gafil olanlardan eyleme.
Kalbi selim olarak önüne gelmen lazım.
Mahşerde de kalbi selim olanlardan eyle. Senin takdir ettiğin kullarından eyle. Mübarek Recep'inizde on dokuzuncu gecesi, Besmele-i Şerif'in on dokuz harfinde bu gece Ya Rabbi bütün ümmeti Muhammed'e dünyadaki bu hastalığa şifa ihsan eyle. Ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin.
Şaban ayı ne zaman başladı?
Bu musibeti dünyadan kaldır. Bunlardan da insanlar ibret alsınlar ve senin dinine itaat etsinler. Lillahi Teala Fatiha.